Hmm, Merhaba arkadaşlar. Şimdi dedemle dama oynayacağız. Size dedemle aslında dama öğretecek. Tam oynamayacak. Şimdi dedemle dama oynamaya başlıyoruz. Arkadaşlar ne oldu? Kıskandınız mı? <laughs> Ne oldu baba? Ne? Baba.
Hadi ver onları.
Hı. Şimdi arkadaşlar oyuna biraz daha başlıyoruz. Öpücük atayım dedim, ne oldu? Baş...
Bu pulu eksik mi?
Dur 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 dur, bu benim pullam.
Ha? Niye eksik?
Çünkü bir tanesi oraya eskiden düşmüştü.
Nereye düştü?
Şu koltuğun arkasında. Şimdi kayboldu. Bak.
Hadi oyna.
Hayır, bunun hep önde olmasını
Yok yok. Tamam hadi o önde olsun, fark etmiyor.
istiyorum. Crazy. No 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 no. Bak oynadım ben.
Tamam şimdi bir daha oynayacağım.
Salladım salladım içmeye başladım. Şaka şaka. Televizyonu kullandım. Ay arabamı kullandım. Ay ay.
Hı. Hadi oyna oyna hadi, ben oynadım.
Oynadım mı?
Sen hiç buraya bakmıyorsun. Sen nasıl takip edeceksin öyle?
Kredi bak.
Ha.
Ben kaçar. Damaya bakmayı sadece dedemin de arasına bakın. Hı? O zaman şunu yana kay. Yana yana gidebiliyordu.
Ben de ya sen orayla mı oynuyorsun burayla mı?
Buraya.
Ben e ben ne oynadım sen gördün mü?
Bu.
Tamam hadi oyna.
Ne oldu? Kıskandık. Ne yapacaksın? Bak buradasın. Burada.
Hayır. Hemen yiyeceksin değil mi? Ben? Seni gidi seni.
Hı. Yerin olduğu yeri belli değildi.
Hı.
Ne oldu? Kıskanç. Bakayım taşın yemiyor. Yersen ye, yersen bal ye.
De buraya kadar geliyorum oğlum. Kaç tane yiyorum biliyor musun onu öyle yaparsan? Bak bir, iki, üç, dört tane yiyorum.
Sonunda mı oynuyor?
Tam olmaz. Tam olmaz da dört tane niye yediriyorum? Başka oynayacak bir sürü.
Bunu oynarım ben. Sen yersin.
Onu, onu oynasa onu da yerim bak. Oyna.
Anneciğim, oğlum ortaya boşalt, hadi yemek yiyeceğiz.
Tamam anne. Birazdan toparlarım. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size iyice öğrettik. Bay bay.